Ya onun Facebook'tan hesabını silmen gerekiyor.
Ay.
Ya da Emin şifresini değiştirmesi gerekiyor.
Bunda kızım çorabını.
Saat kaç ya?
Siz verdiniz bilmiyorum.
Saat 5.
Abla bir şey de olur, eline alır şöyle sürer.
Aslında şey diyebilirim.
Anneciğim şöyle plastik kullanmayacağım bir şey var mı? Bir kase gibi bir şey.
Ay. Anne sana bir şey diyeyim mi?
Diloş uyudun mu?
Sus hele.
Ya başlasam mı yok almıyor.
Emeksiz Caddesi.
Çünkü orada şey neyse.
Tamam.
Hayır.
Kestim.
Anne daha yok mu?
Yani
Bir şey diyeceğim. Yıkılan 5 katlı Bellona var ya.
O nerede?
Şey, Milli Eğitim'in orası.
Evet. Geldim.
Herhalde şunun içinden.
Ya bak bir şey tarif ediyor.
Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tamam bak şimdi Şehriban Günata solda hayır, Şehriban Günata sağda kalıyor.
O nerede? O ne?
O ne?
O da lise. İlçe Milli Eğitim var biliyor musun? Şehriban
Abla bir tane şey var, sosyal yardımlaşma var.
Kuzucuğum ben Tecde'ye çıkayım. Sen anladığım kadarıyla Tecde Saat Kulesi'nin orayı söylüyorsun.
Tecde Saat Kulesi değil.
Ha, Saat Kulesi o.
Yok abla şimdi şöyle dümdüz yukarı çok çıkmıyorsun. Belli bir çıkıyorsun. Öyle Tecde'ye kadar değil.
Anladım.
Birazcık çıktıktan sonra önüne bir saat kulesi gelecek.
Tamam kuzum.
Saat kulesinden sağa dönüyorsun. Yani saat kulesinden sonrası
Şöyle ayarlayayım.
Tamam kuzum ben anladım. He, anladım tamam. Tamam canım teşekkür ederim.
Hatta sorarsan bir sosyal yardımlaşma var. Ondan sonra Mücadele Sağlık Ocağı var.
Tamam anladım kuzum teşekkür. Ya ben şimdi biz demin...
Oh çok rahatladım vallahi ya.
Yok biz kendimiz gideceğiz.
Ay şu bulaşıklar yüzünden sabah olmaya başladı.
Sen zaten otobüse binince Yıldız Büfe'nin orada inmiyor mu?
Yıldız Büfe'nin oraya gitmeyeceğiz biz. Biz o zaman kuzum o alt geçit var ya, Bellona'nın oradaki alt geçit.
Şunu şu kapatayım.
Tamam orada buluşalım.
Oraya kadar gelelim tamam mı? Oradan sonrasını beraber gidelim.
Kaç gibi orada olursunuz?
Yerine tam öğrendiğimize göre 9 gibi orada olsak yeterli mi?
Yani ben 9'da çıksam
Şunun için kendim.
9:20 gibi orada olurum.
Tamam.
9'a doğru çıkayım.
Yani aşağı yukarı aynen öyle.
Bu kadar da nesin Bana bir kahve getir.
Şimdi hani zaten sınav yerimize gidersin.
Neredesiniz? Şeydeyim.
Hadi toplama lan.
Ben
Bir dakika bir şey geçti. Ben ne
İşte ben bilmiyorum. Hani ben Üçgen Parkı'nın demin de bir arkadaşa sorduk. Üçgen Park'ın o tarafta dedi aslında bize. Kerneğin orada.
Hadi bir daha hadi.
Yolları yıkılır oğlum.
He.
Ben zaten yolları yıkamaya bakacağım. Dümdüz gitmen gerekiyor. Yani oraya da yakın ama.
Evet çünkü orada sosyal yardımlaşma var.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ablacık ben
Tamam kuzum hiç kafa karıştırmayalım.
Teşekkürler.
Dediğin gibi 9'a doğru çıkalım. 9:20 gibi alt geçidin orada buluşalım.
Tamam.
Ha sen o da olur.
Ben gidiyorum o zaman. Gidebilirsin. Ama çaydan sonra gel tamam mı? Tamam bakalım.
Aynen öyle. Aynen öyle ablacığım.
Ama böyle sapıklık.
Tamam. Tamam canım, öyle yapalım. Hı, tamam. Hadi görüşmek üzere ablacığım. İyi akşamlar.
Abla bu arada bize vermiyor.
Teşekkür ederim Dilan, görüşürüz.
Ben şunu istediğim zaman. Ay ne yapsam bugün ya? Başka bir şey yoktu.
Anam ne çay içebildik.
Bir de alışveriş yaparım, bir şey olmaz.
Ne şekilde sürebildik.
Neyse. Şimdi içelim. Çöp olmuş zaten. Biraz daha.
Ya saç boyası, saç ne işin olabilir?
Bir kuzumu olur.
Hayır.
Ay. Bu kadar yeter.
Senin saçının rengi zaten.
Ay bunlar ne çıkarıyor bunlar? Geç şuraya.
Ay bu çok kötü kokuyor. Git ya.
Gelmeyin, ben yanıma gelme.
Çamaşırlarını çıkarsa bana getir.
Bizde değil ablamda ya.
Tamam efendim.
Bir de bilgisayardan
Ay biraz oturma odasında oturayım.
Ay. Ay gitti, ben onunla oynardım.
Ya çocuk bakıcısı her yeri dağıttım çocuklara ya.
Hadi içinde çok güzel şeyler var.
İnanamıyorum.
Hayır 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 hayvan.
Ben toplamak zorunda kalacağım. Bir güzel bir şey yapayım dedim kendi kendime.
Bunu bütün nimet ezin.
Yaptığım şeye bak ya. Gözleri de burada kalmış.
Tamam, bazı şeylerden bir şey olmaz ama bazıları nimet.
Bir şey olmaz, çok unutmuş.
Para verirler.
Geldi bu kızım.
Hatta böyle hem de neydi?
Allah. Bana
Allah'ın günahı.
Öyle değil.
ses giyeyim de.
Boşuna gidiyor.
Oo. Yoksa bunlar boşaltıyor.
Gözlükleri nereye koyuyor bize?
Ay hem de renk renk.
Koyacağım.
Ayşen. Ay güzelim can gitti.
Neyse biraz oturayım da.
O böyle yana dolduracağına
Bir kızları mı arasam?
Evet.
ne var ya?
Bilgisayardan arayayım ya da. Alo kızlar.
Otur ya, çok mu?
Aa, ne yapıyorsun?
Yok bu.
Ne yapıyorsun? Hiç, ben de şimdi senin gibi bu saatlerde
Nasıl bir
Oo yumurta.
uyandım. Bak bizim dışarı böyle. Üşümüyor mu? Yo. Baba banyo da yaptım bir de.
Hayır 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 hayır.
Ciddi misin? Evet ciddiyim.
çocuğun oyuncaklarını bütün alıyor.
Ay ben de işte çocukları yatırıp ya da sonra yani çocukları yatırmıştım.
Bıçaklardan bir şey değil. İnşallah tekerlek.
Sonra işte birazcık oturdum. Sonra biraz iş yaptım.
Hayır, canım çekti ya.
Çocuklar çok dağıtmıştı. Ay ben de aynısı şu oturması topladım biraz.
Ne kadar mı?
Yok lan şeylere internet aç.
Bakıcı işte çocuklar oyun oynasam derken hayır dağıttırmış. Ciddi misin? Evet ya. Neyse bize gelsene. Tamam geliyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Uy Zulay.
O gelmeden ben gidip bir üstümü değiştireyim. Hizmetçi bize bir şey, bana bir şeyler hazırlar mısın?
Bu nasıl içer?
Hayır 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 hayır.
Arkadaşım gelecek. Tamam, tamam hanımefendi.
Abi ki. İçeride.
Üstümü değiştireyim. Ay bu sonuç içeri sonuç. Hangi elbisemi giysem? Şunu giyeyim. Evet bunu giyeyim. Ha, yok.
Hatırlayayım açsaydık la. Bir sürü araba taşıdık.
Ay teyze.
Çok güzeller.
Şunu giyeyim bence. Bence de öyle dedi.
Kerim otur. Yani. Kaç dakikasın sen?
Tamam giyeyim. Bu da biraz kurusun. Buraya koyayım.
Bayağı Lan.
Tamam hadi burada kalsın.
Oha daha biz buraya gelmemiştik. Kerim bu çok uzun.
Neyse çok güzel. Alt kata gideyim şimdi. Evet geldim.
Ay krema. Hayır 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 hayır.
Bir şey alalım mı? Ah hanımefendi unuttum ya.
Hayvan evladı ya.
Hadi biraz çabuk ol. Ne hazırlayayım hanımefendi? <coughs> Atıştırmak bir şeyler getir tamam. Tamam efendim.
Aa, renk renk ya.
Şunları götür ya. Tamam hemen geliyorum.
Sen niye bir türlü çarptın anladın?
Ne zamandır burada duruyor.
Çarpmıyor zaten.
Tamam götüreyim. Ne?
Ay karpuz gitti.
Çayımız da zaten soğumuş.
Hem de soğuk suluymuş la.
Atıştırmalık.
Aa,
Cips mipsi koyayım. Büyük kase.
beyinsiz bir de.
Ulan.
Bunu koysam olur bence.
Ne yapayım?
Biraz cipsi. Biraz daha cipsi. Biraz daha cips daha vereceğim.
Bu niye bunu boşuna yazıyor?
Ya başka var mı?
Yok da patlı.
Burası boş. Burası zaten olmaz.
Muzlu banana. Ay zeka küpü.
Dolaba bakayım bir. Evet dolapta varmış cipsi. İki almışım biraz. Gerçi bu kendim almışım ama artık onları vereceğim. Neyse ilk bunlar bütün maaşımı buna verdim herhalde. Çünkü çok merak etmiştim ama maalesef bunlara vereceğiz. Neyse bir şey olmaz.
Üstündekileri dövse.
İçecek ne istersiniz? Biz bir kahve alalım ya. Alayım.
Ay tenim çekti.
Tamam efendim.
Üstünde dövse bunu alacağım.
Hep gavur mallarını izliyor. Kim biz ne gavurlar boşuna internet harcıyor. Bunlar Amerikalılar İsrail'e yardım yapıyor.
Bunlar özel olur.
Biz boşuna şu an bunlara para kazandık.
Amca dövmeyeyim mi?
Gerçekten.
Bak ne yapayım.
Abla bunlar gavur değil mi?
Evet, şunları götüreyim şimdi.
Ben de hep bir sürü koku.
Alalım. Teşekkürler canım.
Hep büyümüşler.
Bu arada kahvem taze, tamam mı?
Türkiye'de bu var mı?
Bak.
Tamam efendim.
Yok.
Ya belki başka bir yerlerde vardı.
Ama sen kötü davranıyor galiba.
Türkiye'nin içindeki.
Yok ya da benim işim bu. O kadar para veriyorsunuz.
Evet.
Canım ya.
Ay patlamış mısır gitti la.
Ay ben biraz kendimi iyi hissetmiyorum.
Oyun hamuru.
Arkadaşım gelsin biraz dertleşelim. Tık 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 tık.
Bak bunun tekerleği küçük.
Hey, bu da kim? Siz kimsiniz? Aleyna'nın arkadaşıyım. Ay kankim geldi acaba? Açın açın. Tamam.
Oha.
Hoş geldiniz.
Oha.
Hoş bulduk kanki. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Daha ne diyorsun?
Kanki ay hizmetçi mi tuttun kendini?
Bana tükürük
Son gaza git, son gaza git, oradan geçeriz.
Evet ya. Bu iyi olmuş çünkü
Ama hatasız geçti.
söylesem.
Sen hatalı yaparsın.
Koruma daha iyi işte. Evet.
Oha.
Bundan eklemek ister misiniz küçük şeyden?
Ya tam şu... Ula bana hiçbir şey olmadı.
Olabilir. Ekleyelim.
Hello. Bak kapısı açıldı.
Ay bunun tadı bayağı güzel oluyor ha.
Ama başka hasar yok.
Ben hiç yemedim böyle.
Hadi bas geçer.
Hatası.
Bak bu da...
Aradan 10 dakika geçer.
Oha beyinsiz kim sen dedi fren yap.
Sen başka bir şey al.
Ay işte kanki şöyle rüya gördüm, öyle oldu işte. Ay gerçekten mi? Ay ben de valla dayanamazdım sabaha kadar. İşte böyle oldu. Neyse. Ah sabah olmuş. Gerçekten sabah olmuş ya. Neyse kanki ben gideyim.
Ya sen arabamdan atla.
Tamam.
Çünkü bak nereye gidiyor.
<coughs> Tamam aşkım hadi görüşürüz.
Hadi sen geçersen gol
Ben iyi olayım mesela.
Hem de hatasız.
etmem.
Bir şu şeyde işte.
Ama gol et.
Bu gecem geçer dedim.
Tamam. Aşkım gel. Şey olur. Keşke biraz daha kalsak.
Yok geçemezdi.
Yok yok çok aşırı uyanır.
Hayvan.
Hayır geçemezdi.
Ağlarlar.
Ay ben geçemez dedim de.
Tamam canım hadi görüşürüz. Senin bebeğin yok bir kere zaten.
Evet geçemez.
Seninkiler büyüdü.
Robot gibi katlandı anasını.
Ne beklersin, belki benim de çocuğum, küçük bir çocuğum olur.
Lütfen de hayırlısınız.
İnşallah inşallah. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Abi sen onu nasıl geçeceğim? Az kalmıştı ya.
Ay. Öpüşüm. Ben senin mamışıyım.
Lao.
Hello. Ay
Değil mi?
Tamam hepsi geçer.
senin mama kapların falan kaybolmuş.
Çok kolay bir yol.
Hayır körüm.
Meryem.
Ben bile koşarak geçerim.
Haydi jip haydi jip haydi jip haydi.
Efendim. Efendim.
Abi ben bile oraya koşarak geçerim.
Bu köpeğimin mama kapları falan ne oldu?
Hay jipin anası ağladı.
Ay onlar çok eskimiş.
Ben bile buraya koşarak geçerim.
Ben onu çöpe attım. Ha eskimiş miydi?
Araba nasıl geçer?
Ulan bebek de geçer de normalde arabalar geçemez.
Evet ya çok eskimiş hanımefendi. Tamam ben sana bir şey oldu.
Bak bu geçer. Ben buraya inanıyorum.
Ben bir şey olmuş da. O zaman sen yine kapalı aşkım. Sonra o zaman kıza gelse biraz başka şeyler edelim. Mama getirsene. Tamam getiriyorum.
Bak tekerlek geçemez.
Ay unuttum ya.
Geçer.
Oo buradaymış.
Ne geçemezdi?
Hanımefendi buldum.
Ay.
Buldun mu Meryem? Evet buldum.
Ben hepsine geçer.
Koy koy. Gel bakalım.
Lan arkada Umut'um yoktu. Ama Arkadan unutuyor parka.
Hello. Hadi ye bakalım.
Bak kötü hızla gidiyor. Bu hiç gitmiyor. Ama bu eğlenceli değil mi?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bay bay.
Hiç de.